Uşkun satıyoruz. Bu 35 senedir ben bu mesleği yapıyorum. Bu dağlar bizim için nimettir, nimet. Biz batıya gidiyoruz, hiç para vermiyorlar. Gelin memleketimize hiç olmazsa kendi dağlarımızı, kendi memleketimize faydalanıyoruz. Şu anda uşkun satıyorum. Bu 35 senedir benim işimdir. Bu mesleği yapıyorum. Bu dağlar bizim için çok çok iyidir. Mesleğim sadece budur. Benim yaşım da 75'tir. Bu işi yapıyorum. 19 nüfusum var.
19 nüfus.
Evet. Sadece bizim meselemiz budur. Sadece biz çocuklarla birlikte bu işi yapıyoruz. Yüksekova dağlarını, Şemdinli dağlarını, Çukurca dağlarını, Dağlıca dağlarını, Şemdinli dağlarına gidiyoruz. Bu sene bir sene vardı, bir sene yoktur. Kar yok. Yavaş var, kar yok. Yağmur daha erken tez yağdılar. Erken yağsaydı belki olabilirdi. Bu nimettir, nimet, kar nimettir. Uşkun var, kengir var, siyabu var, lüşe var, corin var. Her şey var yani. Siyabu diyorlar. İnsan yiyor, ilan vuruyorlar, ilanı reddediyorlar. Bakkala gidiyor, sigara 150 alıyor, pahalı demiyor. Bir bağı deste uşkun alıyorlar, pahalı diyor. 100 milyonluk bu sene ne olur? Bir sürü, 100 milyonluk bir kibrit parası, bir kibrit parası. Şeker hastalık için, tansiyon için, gatır için, hele ihtiyarlara çok şifadır.